Kafa Topu'nun yepyeni bir videosuna karşınızda arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar videomuzda. Arkadaşlar, Deniz Savaşçısı karakterimizde arkadaşlar. 3 maç yapıp sonrasında videoyu kapatacağım arkadaşlar. Bir dakikaya geleceğim. Tekrardan geri geldim arkadaşlar. Sınırsız bileti hemen alalım. Aldık arkadaşlar. Şimdi yapabildiğimiz kadar maç yapacağız. Sonra da videoyu kapatacağız arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Bu arada 41 seviye olduk arkadaşlar. Bol şans dedim. Özel güç kullanmayacağım arkadaşlar. Kaç gündür video gelmiyor arkadaşlar. Abi özel güç ilk başta kullanılmaz ki ya. Gol atamadığın zaman kullanabilirsin. Tamam, onu anladık ama niye kullanıyorsun ilk başta? Hadi canım, arkadaşlar ben puanı fark attım. <laughs> 3-1 oldu arkadaşlar. Burayı hadi canım. Burada ben var mıydım? O top nereye gitti? Abi şu görünmez topla hiç görünmezliği hiç severim ama görünmez topu hiç sevmem. Abi sinir ediyor adamı ya. Bak bu adam sinir ediyor şimdi bizi ya. Sen gel. Sen kimsin ya? Reis. Tayfa cinayet. İlk kez duyuyorum böyle bir takım. Bilmem. İlk kez duyuyorum arkadaşlar. 7-3 yaptık arkadaşlar. Şimdi kırmızı kramponla oynuyordum arkadaşlar. Ama bununla oynuyorum. Çok iyi. Çok iyi goller atıyor. Yani ben arkadaşlar bu ayakkabıyı çok beğeniyorum. Karakteriniz güçlüyse, formanız güçlüyse arkadaşlar bence hep küçük karakterle oynamayın bence. Benim en sevdiğim karakter efsanevi olarak Panter. Çünkü en çok onunla oynuyorum. Hiç karakterle oynamadım başka. Bir de Deniz Savaşçısından. Bir de Yeşil Samuray'dan. Başka oynamıyorum arkadaşlar. En sevdiğim karakterler bu. <laughs> Arkadaşlar artık hileli Brawl Stars, normal Brawl Stars videoları da çekmeyi düşünüyorum. Ve 14'e 5 kazanıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada boykot bitti. Ay şunu da kaldırsalar yani güzel olacak.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan geri geldim. 22. arkadaşlar, çok iyi. Arkadaşlar bir noktasını alayım. Çok tuttum. Bravo. Bol şanslı. Ay. Yanlış emoji ya. Adam bol şans diyorsa ben şey yapacaktım. Şunu yapacaktım arkadaşlar. Hadi canım. MS de yok ama. 2-2 yaptık arkadaşlar. Çok iyi. Arkadaşlar emoji atmadan duramıyorum ya. Emojileri videoda kapatacağım artık. Adam da sinirlendi. Hadi. Hadi canım sen al. Ben sana bir vuracağım. Hadi canım. Büyük kafamız gitmiş arkadaşlar. Bir dakika, şurada büyük kafa yok muydu? Hadi ya. Çift gol attım. Son dakika arkadaşlar. Çift golü bitmesinden son dakika olarak çift golü bastım ve çift golle gol attım arkadaşlar. 8-3 oldu arkadaşlar. Adam şu an deliliyor. Ha. Hadi canım be. Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Rahat bir yere koydum tableti. Adamın canı sıkıldı gol atata. Hadi ya, böyle hiç oynamadım ama oynayacağım şimdi. Özel güç kullanmama gerek yok. Abi o zaman kol bozuksa niye 6 gol atabildin? Bunu sorayım. Allah Allah ya. Böyle bir de böyle diyenler var. Öğren de gel. Sen biraz oynamayı öğren bir. Bu karakterle yenebileceksen beni. Bu takımdan çok arkadaşlar artık maçlar adamlar geliyor yani. O 66 puanla mükemmel bir haftayı geride bırakacağız <laughs> arkadaşlar. Akşam bir kastım çok iyiydi.
Hayır tabii ki de. Tabii ne oldu yenildin de. Arkadaşlar bir dakika geliyor. Arkadaşlar tekrardan geri geldim. 7 dakikası kalmış arkadaşlar. Şu işte, sınırsız biletin bitmesine. Bu suyundan bir yudum aldım. Oo, adama bak ya. Bu adamın ayakkabı çok iyi de. Çok iyi, çok iyi. Ben Yiğit adı. Bol şans reis. Arkadaşlar yenemezsem kusura bakmayın ya. Şu an adama 1-1 yaptık. Keşke büyük kafamız olsa ya. Büyük kafayla atarım ben buna da. İki tane yediririm ben buna. Çift golü de. Adamın hiç ödülü yok arkadaşlar. Adam ooo, bu adam keyif geçiriyor ya. Böyle adamlar gelmesin benim karşıma abi. Sol rakipler gelsin benim karşıma ya. Oo, adam vakit geçiriyor. Arkadaşlar yenemeyeceğim belli bu adam ya. Abi seni yediririm ben kaleye de şimdi. Neyse. Hadi lan gir. Ya hadi ya. Ha, bir fark attık arkadaşlar şimdi. Hadi lan. Hadi lan. Allah. Arkadaşlar şimdi topu dondurdum. Gelsin top. Gol. 4-4 yaptık arkadaşlar. Çok mutluyuz. Hadi bakalım arkadaşlar, yenebilirim belki. Biraz daha oynarsam böyle. Arkadaşlar takıma da çağıracağım arkadaşlar. Müslüman aldım hemen. Gol geldi arkadaşlar. 6-4. Maçı 4-0'dan çeviriyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi reis. Hadi gel. Gel şimdi. Aban bana bakayım. Oba. <laughs> Topu kaybettim. <laughs> Arkadaşlar gol geldi. 7-5 yeniyoruz şu an. Hadi. Hadi lan. Yendik. Bu maç bizde arkadaşlar. Bu maç bizde. Bismillah. Hadi be. Hadi canım. Adama bak, gel gel gel. Sen bana abanıyorsun değil mi? Abi abi hayır. Abi yemeyeceğim bunu hadi. Lan gol. 9-7 yeniyoruz arkadaşlar. Maçı çevirmeye başardık. Çok iyi. Hadi canım. Abi. Bu nasıl karakter abi ya? Formasını hiç beğenmedim. Abi mouse mu yapıyorsun ya? Gel biraz döveyim seni. Arkadaşlar 3. maçımız bitiyor arkadaşlar.
Ve 69 puanla arkadaşlar. Çok iyi. Videomuz da 9 dakika olmuş arkadaşlar. Bir maç daha yapmak isterim sizin için arkadaşlar. Hadi bakalım bir takıma davet edelim seni. Tabi takımın yoksa gelebilirsin takıma. Enerjim de hiç kalmamış arkadaşlar. Enerji içeceğim. Hadi şöyle adamlar gelsin 40 seviyelik ya. Gele gele bu mu dedik arkadaş ya. <laughs> Gele gele böyle adam gelmesin dedik ya. Bol şans diyeceğim. Abi hiç özelim yokmuş ya. Bu adamı yenemem ki ben. Bu adam aynen. Bir de pro yok. Pro olmaz. Pro reis olmaz ya. Hadi canım buradan. Arkadaş ikisi kendi kalesine atıyor arkadaşlar. 2-2 yapıyoruz çift golle. Çok teşekkürler çift gol. <laughs> Ve 3-2 arkadaşlar. Deminkine de öyle dedim arkadaşlar. Ne oldu sen yendim. Abi sen alttan mı yiyorsun? Allah Allah, adamı deli eder arkadaşlar böyle atanlara. Adamı deli ederler ya. Allah Allah ya. Kendine bir şey sanıyorlar sanki. İşte alttan atma diyorum. Reis atma atma. Sen benim adamımı mı değiştireceksin? Adamı. Abi mal mal oynama ya. Mal mal oynama abi ya. Böyle oynayanlar bence kafa topu hiç oynamasın. Daha iyi arkadaşlar. Ben bu maçı alacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Gel reis, sen beni döverken iyiydi. Ben de biraz seni döveyim. Videomuz 10 dakika olmuş arkadaşlar. 11 dakika olsun hemen kapatacağım. Bu maç için kapatacağım arkadaşlar yani. Ne oldu ne oldu? Bebeğim ne oldu? Ne oldu reis? Bebeğim demişim ya. Ne oldu reis şimdi? O adam özel güç kullanırsa ben de yenerim. Abim. Hadi canım ya. Ne gülüyorsun be? Allah Allah. Abi yeniliyor adam da. Hiç olmaz arkadaşlar. Sakin. Relax. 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 Tamam bitti. Bu maç bizde. Bu maç bizde arkadaşlar. Bu maç imkanı yok demiştim. Bizde bu maç ama şu an dikkatli oynamalıyız. Şu an dikkatli oynamalıyız. Hadi lan. Bitirdi. Evet arkadaşlar. Bu maçı da kazanıyoruz. Sizin için kazandım arkadaşlar maçı. Maçı ver arkadaşlar, yenemeyeceğim diye düşündüm. Ama arkadaşlar yendim. Deminkini de öyle demiştim ama kazandım onu da arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Yarınki videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar bay bay. Yarınki videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.